Geliyormuş. Nereden gelecek? Yukarıdan gelecek. Kar yağar gibi. Anlayamadım. Ya sağ tarafından verilecek, ya soldan verilecek, ya sırtın yarılıp önünden verilecek. Sırtı ne yapılacak? Nereden geliyor şimdi kitaplar? Söyle bakayım. Anlayamadım. Yukarıdan. Yukarıdan geliyor. Şimdi yukarıdan gelince ne tarafa geldi belli olur mu? Anlayamadım. Olmaz ki ya. Yukarıdan geliyor ya. Ne heyecan be. Anlayabiliyor musun? Hiç düşünmüyor ki ya. Ya bir heyecanlan Allah rızası için ya, bir heyecanlan ya. Bir bak Allah rızası için ya, bu kitap ne geliyor, nereden geliyor ya bu da? Bir bak ya. Ne zaman diyor? Ve emmâ men utiye kitâbehu biyemînih feyekûlu hâhu mukrahu kitâbiyah. Ne zaman ki diyor kitap diyor sağ eline geldi diyor. İndi ne yaptı, nereye geldi? Orada da başlıyor. Gelin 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 gelin. Anladı çünkü neyi anladı? Neyi anladı? Kurtulduğunu anladı. Gel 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 gel. Neye gel? O ana kadar heyecan, o ana kadar korku, dehşet. Acaba nereden gelecek, nasıl olacak? Gerçekten durumum nasıl? Belli değil. Ne zaman ki sağ tarafından alıyor. Gel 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 gel. Baksana benim kitabıma bak ya. Ya benim kitabıma bakma başladı. Göstermeye. İnni zanentu enni mülâkil hesâbiye. Zaten benim hesabım böyle bekliyordum ben. Başladı şimdi. Neyi açıldı? Çene açıldı. 5 dakika önce, 3 dakika önce ne yapamıyordu? Ne yap? Tık yok, tık. Tabii nerede? Aman diyor, ne olacak halim? Sonra kendisi fehuve fî îşetin râziye. İşte diyor yaşanacak hayat diyor. Razı olan hayat. Hadi yaşa bakalım be. Yüksek cennetler, kıymetli yerler. Hadi yiyin, için, afiyet olsun. Hadi bakalım. Ama ne zaman? Anlayamadım. Sağdan aldığın zaman. Ama ve emmâ men utiye kitâbehu bişimâli. Ne zaman ki kitabını diyor sol tarafından alırsa Rabbim hepimizi muhafaza etsin. Feyekûlu ya leyteni lem ute kitâbiye. Ne olaydı bu kitap bana verilmeseydi. İlk söyleyeceği laf ne? Ne oldu bu kitap verilmeseydi? Niye? Nereden geldi çünkü? Ya Allah'ım hepimizi muhafaza etsin. Ya leyteha kânetil kâziye. Ne olaydı ölümle son olsaydık ya. Daha önce ölümü istemeyen şimdi ne istiyor? Anlayamadım. İster mi dünyada ölümü? Hiç işine gelmez seni gidin seni. Ama orada başlıyor ya diyor, keşke ölsek diyor. <laughs> Ölsek. Seni gidi ha. Bir ifade daha söyleyeceğim size ama yanlış anlamayın. Bu sizin için söylemiyorum ben bunu. Ne yapmıyorum? Ama söyleyeyim bir tane. Tamam mı? Söyleyeyim mi?
Ve yekûlül kafir. Kafirler diyecek ki diyor Mevlamız. Ya leyteni küntü turaba. Ne olaydı toprak olsaydık. Ahirette toprak kim olacak biliyor musunuz? Kim? Hayvanlar olacak. Ne demek istiyorlar anlıyor musun? Anlayamadım. Yani hayvan olsaydık demek istiyorlar ya. Gördün mü sen? Rabbim hepimiz muhafaza etsin. O yüzden bizim işimiz değil inşallah. Uzak dururuz biz bu işten.